Evet, hoş geldiniz. Hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Dersimize tekrar birlikteyiz. Bu dersimizde Osmanlı şiir okumalarına devam ediyoruz. Divan-ı Nedim'den, Nedim Divanı'ndan bir gazel seçtim. Bu da talikatla yazılmış. Daha önceki bu okuma, bu oynatma listemizdeki şiirler gibi, Şeyhülislam Yahya'dan okuduğumuz iki şiir gibi, bu da talikatla yazılmış bir şiir. Şiiri okuyacağım. Biz sadece tabii okumayla ilgileniyoruz ancak anlamını bildiğim kelimeler olursa onların da anlamlarını söylemeye çalışacağım. Hata yaparsak şimdiden affola. Çok yorumlamaya girmeyeceğim. Haddim ve hakkım yok buna. Onun için bazı anlamlar söyleyip Osmanlı şiirine bir ilgi uyandırabilirsek bizim için mutluluk kaynağıdır. Hemen okumaya başlıyorum. Zannitme duhter i rezi. Duhter kız demek, rez üzüm. Üzümün kızı anlamına geliyor. Bu da şarap demektir. Zannetme duhteri rezi rind ile gizlidir. Rind, divan şiirinde, Osmanlı şiirinde bir tabir. Kaba softanın, sofunun karşılığı olan, şairlerin çokça içinde bulunduğu ruh halini aksettiren bir kelime. Rind yani dini yaşamada çok şey olmayan, katı olmayan ve rahat, Allah'a yakın, işte kurallara çok bağlı kalıp da gösteriş yapmayan gibi anlamlara geliyor. Çok ifade edemedim ama bunun anlamına sözlükten, lügatlardan bakılabilir. Açıklamalarına daha doğrusu. Zannetme duhteri rezi rind ile gizlidir. Anınla Şeyh Efendi de babalı kızlıdır. Burada klasik Osmanlı şiirindeki rint ve sofu kavgasından bir izler görüyoruz. Burada yani şarap sadece rindde değildir diyor. Şeyh Efendi de onunla babalı kızlıdır diye bir ifade görüyoruz. Şiiri bitirince tekrar baştan sona kesintisiz okuyacağım için ikinci beyte geçiyorum. Binti inep de, inep Arapça yine üzüm, bint de kız. Binti inep, üzümün kızı, yine şarap. Yukarıdaki duhteri rezi farklı kelimelerle aynen ifade etti. Binti inep de mubeçenin tıpkıdır hemen. Yani mubeçe meyhanedeki çırak, meyhaneci çırağı anlamına gelen bir kelime. Binti inep de mubeçenin tıpkıdır hemen. Bir meşrebi güşadece kızdır, sakızlıdır.
Meşrebi güşade ifadesine bakalım. Güşade açık anlamına geliyor. Yani meşrebi açık diye çevirebiliriz. Günümüz ifadesiyle hafif meşrep. Yani bir meşrebi güşadece kızdır. Hafif meşrep bir kızdır diyor. Sakızlıdır. Burada kelime oyunlarına, benzer kelimelerin ve aynı kelimelerin farklı anlamda kullanılmasına, bu beceriye dikkatinizi çekmek isterim. Kızdır, sakızlıdır. Burada Sakız Adası'nı kastediyor arkadaşlar. Sakız Adası'nın hem şarabı hem de kızlarının güzelliği meşhur diye kayıtlarda geçer. Zahit. Zahit sakız şarabını pinhan çeküp dimiş. Burada zahit rindin karşılığı, yani demin dervişte ifade ettiğim kelime. Zahit kaba softa anlamına gelen, Osmanlı şiirinde böyle kullanılan bir kelime. Zühd sahibi zahit. Zahit yani sakız şarabını pinhan gizli demek. Pinhan çekip şarabı gizlice sakız şarabını içmiş Zahit diyor ve demiş ki bigane içmesin. Bunu şaire söylüyor. Yani rint meşrep birisine söylüyor. Bigane içmesin bu sudan kim? Kim burada ki anlamına gelen bir kelime. Sakızlıdır. Özür dilerim, sakızlıdır. Burada yukarıdaki sakızlıdırla aşağıdaki sakızlıdır. Suyun sakızlı olduğu ibaresi var burada, ifadesi var. Yukarıda kızın sakızlı olduğu. Burada inanılmaz bir sanat var tabii ki. Burada suyun sakızlı olmasının anlamını ben bilemedim. Tabii bunun şerh kitaplarına bakmak gerekiyor. Suyun sakızlı olması ne demek? Zühd sakız şarabını içmiş gizlice ve şaire diyor ki bigane, onu söylemedik, yalnız. Yalnız içmesin bu sudan ki sakızlıdır diyor. Su sakızlıdır, bunu yalnız içmesin diye haber göndermiş Zahit. Bülbül ağırlık içse, bülbül ağırlık içse nola nakt-i şebnemi. Nakdi şebnem. Nakdi şebnem yazalım buraya. Evet. Şebnem'in nakdi biliyoruz, kıymetli para. Şebnem de sabahleyin böyle bitkilerin, çiçeklerin yaprakları üzerinde oluşan o yağmur taneciğine benzer su birikintilerine şebnem tabir ediliyor Osmanlı şiirinde. Bülbül ağırlık, yani ağırlık dediği düğünlerde takılan ziynet eşyası. Bülbül ağırlık içse nola nakdi şebnemi, yani bülbül diyor şebnemi para olarak, ağırlık olarak taksa ne olur ki, şaşılır mı buna diyor. Devam edelim. Ebkar-ı gonce, goncayı biliyoruz. Ebkar bekar kelimesinin çoğulu. Bekar, bakire gonce, bakire gonceler demek istiyor. Ebkar-ı gonce hayli çemenli çeyizlidir.
Yani goncanın üzerindeki su birikintisine, yani şebnemi diyor bülbül ağırlık etse şaşılmaz zaten. O onun süsüdür gibi bir anlam var. Geçmez yolundan, senin yolundan diyor. Öpmeyecek, öpmeyecek nakşı payini. Pa ayak, nakş onun izi. Ayak izini öpmeyince diyor senin yolundan geçmez. Üftaden, yani aşıkların, ey nihali çemen. Nihali çemen bağın güzeli, bağın fidanı gibi bir anlam söyleyebiliriz. Üftaden ey nihali çemen yollu izlidir. Yani senin aşıkların diyor, senin ayak tozunu, ayak izini öpmeden öpmeden geçmez. Yolundan geçmez diyor. Altıncı beyte geçelim. İtti sefid, itti sefidi dide-i uşşakı. İtti sefidi dide-i uşşakı. Aşıklar, aşıkların gözünün siyahı. Özür dilerim, yanlış söyledim. Yanlış okudum. İtti sefid, dide-i uşşakı, bahri eşk. Yani sefid siyah, siyahlaştırdı, siyah etti diyor. Neyi? Dide-i uşşakı, aşıkların gözünü, bahri eşk. Gözyaşı, eşk gözyaşı, gözyaşı anlamına gelir. Gözyaşı denizi aşıkların gözünü siyah yaptı, siyah etti. O kıç levendi şuh meğer Akdenizlidir. Akdenizlidir. O kıç levendi. Kıç burada gemilerdeki bir kısım anlamına geldiği gibi burada ilk aklımıza gelen anlamda da tevriyel olarak zannederim kullanılmış, anlamına bakmak gerekiyor. Kıç levendi ne anlama gelir? O kıç levendi şuh meğer Akdenizlidir. Burada siyah, sefit ve Akdeniz, bahri siyah, bahri sefit ve Akdeniz kelimelerinin tezatını da hemen fark ediyoruz. Hakister olsa, hakister kül anlamına gelen bir kelime. Hakister olsa ten yine esrar-ı kakülün, kakül böyle alnına dökülen saça kakül deniyor. Sevgilinin görünen saçına da kakül denir. Kakülünün esrarı yine kül olsa ten, yani ten kül olsa kakülünün esrarı manendi cevher ayine-i dilde gizlidir. Manent benzer, eşit gibi anlamlara gelir. Cevherin benzeri ayine-i ayna, dil. Gönül aynası, dil gönül demek. Gönül aynasında gizlidir. Cevherin eşi, benzeri gönül aynasında gizlidir. Son beyte geldik, makta beytine.
Bu heşt beyit, heşt yedi anlamına gelir arkadaşlar. Heşt beyit, bu yedi beyit, yukarıdaki yedi beyit kastediyor. Bu heşt beyit ile yine hakkaki ey Nedim, ey Nedim bu yedi beyitle diyor yine doğrusu imzali i belagatı, imzali i belagatı kilkin sekizlidir. Kilk kalem anlamına geliyor. Burada tabii kalemin sekizli, kilkin sekizli olması bir özel terim olsa gerek. Ben onun anlamını bilmiyorum. Yine şerh kitaplarına müracaat edilebilir bu konuda. Tekrar edelim. İmzali belagatı kilkin sekizlidir. Yani kendi şiir gücünü ve yazı gücünü övdüğü açık burada ama ayrıntılı anlamına vakıf değilim arkadaşlar. Evet, gazelimiz bu kadar. Hemen ben hızlı bir şekilde okuyayım. Zannitme duhteri rezi, rind ile gizlidir. Anınla Şeyh Efendi de babalı kızlıdır. Binti inep de mubeçenin tıpkıdır heman, bir meşrebi güşadece kızdır, sakızlıdır. Zahit sakız şarabını pinhan çeküp de çeküp dimiş, bigane içmesin bu sudan kim sakızlıdır. Sakızlıdır. Doğru telaffuz edelim. Bülbül ağırlık içse nola nakdi şebnemi, etkarı gonce hayli çemenli çeyizlidir. Geçmez yolundan öpmeyecek nakşı payını, üftaden ey nihali çemen yollu izlidir. İtti sefit dide-i uşşakı bahri eşk, o kıç levendi şuh meğer Akdenizlidir. Hakister olsa ten, yine esrarı kakülün, manendi cevher ayine-i dilde gizlidir. Bu heşt beyit ile yine hakkaki ey Nedim, imzali belagatı kilkin sekizlidir. Evet, Nedim Divanı'ndan bir gazeli bu şekilde okumuş olduk. Katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.